Tekrardan merhabalar. Şimdi e, bu videomuzda kodumuzu çalıştıracağız. Çalıştıralım hemen. Şimdi kodumuz hata verdi. Bir yerde hata yapmışız. Bakıyoruz hemen yirmi yedinci satırda. Expected diyor. Yani şurada bir parantez fazla girmişiz. O yüzden bizden fazla bir parantez bekliyor. Bekleniyor diyor çünkü. Hemen tekrar çalıştır-, çalıştırıyoruz. Bakıyoruz kodumuz çalışıyor. Hemen deneyelim. Yani bir sayı girin diyor şu anda, çalışıp çalışmadığını bilmiyoruz. on iki. on iki bir tau sayısıdır diyor. Şimdi düşünüyoruz. Evet, on iki bir tau sayısı mı? on ikinin bölenleri neler? bir, iki, üç, dört, altı ve on iki. altı tane pozitif böleni var. Ee, peki on iki altıya tam bölünüyor mu? Evet, tam bölünüyor. O zaman on iki bir tau sayısıdır. Şimdi tekrardan çalıştırıp bir başka sayı deneyelim. Mesela sekiz. sekiz de bir tau sayısıymış. Yine aynı mantıkla, e, bunun da tau, tau sayısı olup olmadığını kontrol edebiliriz. E, şimdi devam ediyoruz. Mesela on bir diyelim. on bir bir tau sayısı değildir dedi. Şimdi on biri düşünüyoruz. on bir bir asal sayı. O yüzden sadece, e, bire bölünüyor ve kendisine bölünüyor. Yani bir ve on bir iki tane var. Bakıyoruz on bir ikiye bölünebiliyor mu? Hayır. O yüzden on bir bir tau sayısı değildir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İkinci videoda, e, görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.